Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte daha değişik şeyler yapacağız. Bugün çözmüştük. Ama bu kapı açık değil. E, hemen pili alıp takarız. Şöyle silahla ateş ederek bir fırlatırız, takarız onu. Haydi. Şimdi adamın evindeki elmas şeyi alayım. Kızlar da yok lan. Lan. Islak süngeri ıslatmanın da yolunu bulmuştuk yalnız. Senin bronz ikiyi buradan alalım. Onun yerine bunu takalım. Oy oy. Tirdi. Oy oy oy. Heh. Zen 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 zen. Hı. Şimdi şuradan ilk önce. Anam. Anam küpe vurdu. Tamam gidelim. Sonra buradan buraya koyuyorum. Ama şuraya koymam lazım. Hı. Artık onunla da o bağlanır herhalde. Uy. Elim. Hocam bu çok.
Oh, oh. Sen bir gel şuraya. Gel çocuğum. Geç çocuğum sen de ya. Ya hocam ben buraya geçmek istemiyorum. Ha geçiyorum işte. Ha, bu süngeri ıslatalım. Islatıyorduk biliyorsunuz. Bunların yeri değişmediğine göre biz de sünger alıp ıslatabiliyoruz. Süngeri alıp gitti. Biz de böyle de attığımızda sonuç sonuç ıslak sünger oluyor. Sonuç ıslak sünger oluyor abi. Bizim su, bizim SpongeBob kaldı ya. Zıplıyor mu? Oğlum. Zıplar sanıp şey yaptım. Süngeri şöyle çıkaracağım herhalde. Anam. Kendim zıplayacağım. Ya fırlatacaktım oraya. Aşağıya değil ama. Bir götüremedik süngeri. Bir süngeri götüremedik. Öyle söyleyeyim. <gasps> Fırlattım. Oldu. Hadi git. Uy. <laughs> Islak sünger elektrik olabilir. O yüzden buraya koyuyorum. Aldığım pili buraya. Hadi bakalım. Şimdi ikinci metali bulmada sıra. Hadi şimdi ikinciyi buluyoruz. İkincisi de zaten buradaydı. Neyse ben seni bırakayım. Buradan aman aman. Ya hocam. Hocam bu küp gitmesin ya. Bu ne ya? Bu küpün gitmemesi. Geldim. Peki buraya bunu koysam ne olur? Olur mu? Olur mu abi? Kapıyı açtık galiba.
Hayır. Yes! Yes! Ama nasıl yapacağım? Ya ama hayır ya. Üçüncü metali bulmam lazım benim. Değil mi? Üçüncü metali bulmam lazım benim. Ne yapıyorum ben? Ha, şu an bu burada. Alacağım bu metali. Buraya geleceğim, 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 geleceğim. Buraya koyacağım. Haydi. Haydi bakalım. Üçüncüyü de aldık. Üçüncüyü de aldık buradan. Tamam, yer değişebilir. Yerini değiştir çocuğum. Ya hocam değiştirmek istemiyorum. Hmm. Değiştirmek istemiyorum. Gel buraya sen. Hmm. Yumruk ya. Ya hak. Gel. Hmm. Hmm. Devam ediyoruz. Buraya koyduk bunu. Sonra üçüncü metali alıp. Ay bismillah. Sistem bitiyor. Sistem bitiyor. Sistem bitiyor. Ve buradaki kapımızı da açmış olduk. İçine girelim. Bu ne lan? Güç ışını. Ha? Ne? Nasıl alacağım onu? O yumruğu üzerlerini taramak için basılı tut. R iki. Ha. Işını yüzeye tutturmak için bırak. R iki. L iki. Işını kısaltmak için tıkla. Ha, tamam. Yani. Ha. Aa! Ana! Nasıl bağlayacağım? Bağlayacak mıyım? Nasıl bağlayacağım?
Ah, ah, aman, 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 aman. Burada da bir yer var. Ya yine aynı yere mi geldim gele gele ya? Ne yapıyorum ben? Uf. Uf. Şunu yüzeye tutturmak için bırak. Ha, bırakacağız L ikiyi. Yani hayır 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 hayır. Heh. Şimdi buradan Aa, nasıl oluyor ki orası? Burada da bir yer var. Neresi? Ya oynamıyorum, bu ne ya? Hepsi aynı yere gidiyor. Düştük, bir de buradan geri mi gideceğiz? Ya hocam bu ne ya? Bu ne ya? Ben bunu kullanmayı bile bilmiyorum oğlum. Bu ne? Güç ışını bir ip değildir. Aklında bulunsun. Kendini çatıya tek seferde çel. Sonra karşıya geçmek için üçlü zıplamanı kullan. He. Dayı sen şöyle diyorsun o zaman. Zıpla. Karşıdan üçlü zıplamanı kullan diyor. Ha tamam, dayının dediğini anladık hocam biz. Bizim koca bıyıklı Kazım Usta dediğini dedi. Kazım Usta. Gerçekten Kazım Usta mı? Heh. Basılı tutup bırakıyoruz. Şimdi L ikiye bas. Oh! Işını yüzeye tutturmak için basılı tut ve bırak. Işını tutturmak için tıkla. Nasıl yani? Ha. Mesela bak. Şurada bir şey yapabiliyoruz mu? Şuradan bizim Megafil'i alalım. Ay Megafil. Bir dakika dur. Ha, burada olacak. Allah! Hocam bu tahtaya da bağlanıyor. E o zaman her yere bağlanıyor o zaman. Aa.
Uyumlu yüzeyleri taramak için basılı tut. Işını yüzeyi tutturmak için bırak. Nasıl? Şöyle mi? Aa! Birleşti. Bağladı. Hayır, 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 hayır. Üstünden de geçebiliyoruz. Yardımcı oluyor bize. İşte burası mavi kristale gidiyor diyorlar. Mavi kristal nedir oğlum ya? Ne mavi kristal be? Ben aldım mavi kristali çoktan. Bunu bir yere mi bağlayacağım? Şuraya. Evet. Hı. E bağladık, ne oldu? Bir üstüne küp. <gasps> Küp de geliyor üstüne. E ne duruyorsun, zıplasana. Ya dayı ne diyorsun, anlamıyoruz ki seni. Ne diyor bu dayı? İşini gidermek için her iki ateş düğmesini dahil olması. R iki L iki. Işın ortadan kaldırmak. Ah! Aa, biz mor şeyi aldık. McGuffin mi desem ne desem. Bunu bir yere mi bağlayacağım? Nereye bağlayacağım? Onu da bulmak lazım. Ha. Ha. Tamam. Oo. Hareket de edemiyoruz.
Işığı gidermek için her iki ateş düğmesini de aynı anda basın. Biliyoruz oğlum onu. R iki ile L iki tamam götürüyoruz, anladık. Evet, oradan mı bir yere gideceğiz? Yok yok. Buraya bağlayacağım. Üstüne mi çıkacağım? Selam. Çok iyi. L ikiye basılı tutuyorum. Bozuldu mu silah to? Heh. Hadi. E gelsene. Heh. Heh. Bağladık onu. Ne oldu? Ne oldu şimdi bağladım da? Bu dayının burasına buradan geldik. E yani. E evet yani. E yani. Yaptım onu oraya bağladım. Ay! Bak orada kırmızı zıplama şeyi var. Şurada. Bak şimdi mermi zıplayacak. Bak. Bakın mermi zıpladı arkadaşlar. Gördünüz mü, orada kırmızı şey var. Onun peşine düşmeliyiz. Ama nasıl çıkacağız? Nasıl çıkacağız ki oraya? Burası neresi? Lin? Lin! Lin burası neresi? Oy. Niye açıldı şimdi?
Neyse biz buradan geri çıkalım. O mor da oluyor. Üstündeyken mi oluyor yani? Yani burada ne yapacağımı söylerseniz tabii ki de yapacağım. Ne? Ne? Hadi be. Wow. Şimdi şunu şuraya bağlasa. Tövbe tövbe. Oo, bunlar metal galiba. Hayır, taşmış taşmış taşmış. Yanlış. Hmm. Ha, oraya bağlı o şimdi değil mi? Hı.
Buradan. Yeah! Bağladık. Tamam. Hayır ya. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadarlık olsun. Sizi çok seviyorum ve bay bay.